Selamünaleyküm. Merhaba değerli dostum. Hoş geldin. Nasılsın? İnşallah iyisindir. Beni sorarsan hamdolsun, şükür Allah'a, emaneti taşımaya devam ediyorum. Değerli dostum, önce kamu spotumuzu verelim. Burada anlattığım hiçbir şey sana veya bir başka bir arkadaşa yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Ben gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Hatalı olabilir, eksik anlatıyor olabilirim. Sen benden daha iyi görmek, daha iyi analiz etmek zorundasın. Değerli dostum, buradaki anlattıklarım sadece eğitim tadında birkaç cümle olarak algılaman senin menfaatin için daha doğru olandır. Bu birincisi. Diğer bu husus, katıl kısmında biliyorsunuz değerli dostum, günlük analizler paylaşıyorum. Günlük taramalarla beraber analizler paylaşıyorum. Katılda sen de katılırsan bir artı değer katma şansın var mı? Var. Evet, katılımızın Telegram kısmımızda mevcut. Katılda olup da Telegram'a katılmayan arkadaşlarımız var hala. Değerli dostlarım, YouTube'da katıl üyeliğindeki isim neyse Telegram'da da aynı isimle katılmak istediğine dair linke tıklarsan isimler örtüşüyorsa gerekli onay zaten veriliyor. Bilgin olsun. İyi seyirler dileyelim. Başlayalım. Değerli dostum, Tofaş Türk Otomobil Fabrikası malumun hurda araçlarla ilgili bir yasa tasarısı gündemde. Tabi bu neye yarar? Bu neye yarar? Borsadaki otomotiv şirketlerine yarar. Bunlardan bir tanesi de Tofaş Türk Otomobil. Değerli dostum, şurada baktığımızda en son ATH dediğimiz 5 Temmuz 2024 itibariyle bir ATH'ımız var. O ATH'da şuradan en tepeden, yani 353.25 fiyatından değerli dostum şu şekildeki gibi trend çizgisini çizer isek sen de neyi görüyorsun? Benim gibi düşen fiyat trendinin kırıldığını görüyorsun. Düşen fiyat trendi kırılmış mı? Evet, düşen fiyat trendi kırılmış. Değerli dostum, şuradaki fraktal kısmına şekildeki gibi alır. Şöyle de bir kutucuk çizersem bu birincisi olsun. Bir tane de bakın şurada var. Market yapısının kırıldığının bariz bir şekilde göründüğü bölgemiz. Yine üçüncü bir kutucuğumuzun olduğu bölge, şu kısma şöyle şekildeki gibi çizer isek. Buradaki üç bölgeyi destek direnç olarak değil, burayı ne olarak algılamamız lazım? Order block olarak algılamamız gerekli. Peki neden destek dirençle alakalı değil? Destek ve direnç seviyeleri genellikle fiyatın daha önce test edip geri döndüğü bölgeler olarak yorumlarsak, order block dediğimiz daha çok büyük oyuncuların emir biriktirdiği bölgeler olarak algılamamız gerekli. Zaten şuradaki arkadaşa MSB yazıp order block kısmını da şöyle şekildeki gibi eklersem, yani market structure break, yani market yapısının karakterinin değiştiği bölge olarak artık bu fiyattan sonra şöyle yapar isek Şöyle yaptığımızda 292 fiyatından sonra bu market yapısının artık boğa sezonundan ayı sezonuna geldiğini sen de benim gibi ne yapıyorsun? Görüyorsun. Değerli dostum, burada bu ifadeleri söyledikten sonra şöyle baktığında düşen fiyat trendini kırmış mı? Evet, kırmış. Şöyle bir not düşelim. Pazartesi itibariyle 215.1 fiyatının üzerinde kaldığı sürece değerli dostum, bakın 215.1 fiyatının üzerinde kaldığı sürece düşen fiyat trendi kırılmış olarak devam eder miyiz? Evet, devam ederiz. Şöyle hemen hacimi görüyoruz ama tekrardan hacim indikatörünü açalım ve seninle beraber hacme bakalım. Ortalama hacimimiz değerli dostum 10 günlük ortalama hacmimiz 6.97 milyonmuş. Bizim günlük hacimimiz 6.9 milyon, yani kafa kafaya son 10 günlük ortalama hacimle hemen hemen eşdeğer bir kapanış gerçekleştirmiş. Güzel bir hacim olarak değerlendirilebilir mi bu? Evet, değerlendirilebilir. Hacim olarak baktıktan sonra senin hemen dikkatini şu çekmesi gerekli. Hocam buradan yani 5 Temmuz itibariyle oradan ta nereye kadar geldik? Bak buraya kadar 30 Ocak itibariyle geldiğimizde şurada hocam bir çanak var mı? Evet, bir çanak formasyonu var. Sen ben neyi biliyoruz? Hocam bu çanak formasyonunun en dip noktasına şekildeki gibi aldığımızda şöyle alırsak nizami bir şekilde bu derinlik kırıldığı yerde bize neyi verecek? Kar marjını söyleyecek. O da %45'lik bir kar marjı belirtiyor bize değerli dostum. Aşağı yukarı 313.25'lik bir kar marjı var mı dersen evet var. Bu birebir çalışmak zorunda mı? Hayır. Peki birebir çalışırsan nasıl çalışır? Düşe kalka çalışır, ine kalka çalışır. Değerli dostum, peki hocam bunların her biri iyi, güzel, hoş da biz bir üstel hareketli ortalama 50 ile neye bakıyorduk? Diyorduk ki üstel hareketli ortalama 50 üzerinde ise fiyat, bu hisse bizim için orta vadede yükseliş trendi içerisindedir. Sen bakıyorsun üstel hareketli ortalama 50 indikatörünün gösterdiği fiyata 207.8 olarak görüyorsun. Fiyatımız kaç? 222.5. Yani ortalama değer olarak baktığımızda diyoruz ki orta vadede yükselen bir fiyatın içerisindeyiz. Peki buraya kadar her şey iyi, güzel, hoş. Hocam bir de seninle neye baksak? EMA 9, EMA 21. Yani kısa vadede ne olmuş, ne olacakmış o kısma baksak olur mu? Tabii ki hemen açtık. Bir EMA 9, bir EMA 21 indikatörünü. Değerli dostum, biz neyi biliyoruz? Eğer daha önce videolarımızı izlediysen mavi olarak gördüğün ekrandaki çizgi bizim için EMA 9'u, sarı olarak gördüğün çizgi ise bizim için EMA 21'i temsil ediyor. Hemen yazdık EMA 21. Sen ben şunu biliyoruz. Değerli dostum, kısa vadeli hareketli ortalama uzun vadeli hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi 27 Aralık itibariyle bu ne olur? Bizim için bir al sinyali olur. Peki 27 Aralık itibariyle bu kesişim gerçekleşmiş ve al sinyali hala geçerli mi? Evet, geçerli. Bakar isen son güne EMA 9 zaten fiyata ne olmuş? Destek olmuş. Oraya bir pim atmış ve oradan hareketine devam etmiş. Şekildeki indikatörünü kaldırdık. Grafiğimizi temizledik. Değerli dostum, bir başka indikatörle kontrole devam ediyorduk. Neydi bu indikatörümüz? Bollinger Bandlarıydı. BB yazdığımızda Bollinger Bandları bizim karşımıza çıkıyor. Bollinger üst bandının fiyatı 223.7. Fiyatımız ne? 222.5. Aslında tehlikeli bir bölgeye yaklaşmış mıyız? Evet, tehlikeli bir bölgeye yaklaşmış. Şimdi geçmişe şöyle bakarsanız Bollinger Bandlarıyla ilgili bu hisse için değil bütün hisseler için bu böyledir. Fiyat mum barları fitil veya gövde olarak fark etmez. Bollinger üst bantlarını geçtiği an, yukarı kırdığı an geri çekilme arzusu içerisindedir ve oralarda hafif kar realizasyonları gözlemlenir. Yani burada da dikkatli olmamız gerekliymiş diyoruz. Bollinger bandını kaldırdık. Değerli dostum, hemen hızlı bir şekilde neye bakıyorum? Diyorum ki RSI ve MACD indikatörleriyle kontrole bakıyorum. RSI dediğimiz ifade 30 ile 70'in arasında nötr, 50 ve 70 arasında ise alım yönlü işlemlerin arttığını gösteriyordu bize. Yani sen ben şunu bileceğiz. RSI 50'den büyük 70'ten küçükse ne yapacağız? Diyeceğiz ki alım yönlü işlemlerin arttığı artık bariz bir şekilde belli. RSI'nin değeri nedir? Değerli dostum 62.36. Peki MACD'nin değerine baktığın zaman neyi göreceğiz? İki tane çizginin bizi karşıladığını göreceğiz. Bu çizgilerden bir tanesi mavi, bir tanesi kırmızı. Değerli dostum, mavi çizgi MACD leveli, kırmızı çizgi MACD sinyali temsil eder. Hareketli ortalama mantığı gibi.
Mavi çizgi yani MACD level, kırmızı çizgiyi MACD sinyali aşağıdan yukarı doğru keserse bu sana bana bir al sinyalidir. Peki değerli dostum, bu kesişimi ne yapmış? 20 Ocak itibariyle gerçekleştirmiş ve bu kesişim hala geçerli mi bizim için? Evet, hala geçerli. Grafiği sildiğim zaman değerli dostum, bakın indikatörlerden stokastik veya stokastik RSI, bana kalırsa stokastik açtığınız zaman şöyle baktığınız zaman iki tane çizgi karşılar sizi. Bir tanesi bunlardan yavaş, bir tanesi hızlı. Bir tanesi K, bir tanesi D. K olan hızlı olan mavi, yavaş olan değer ise kırmızı olarak karşımıza çıkıyor. Değerli dostum, her iki çizginin de 80 ve 80'in üzerinde olduğunda bir kar realizasyonu gerçekleştirme ihtimalinin olduğunu bileceksin. Zaten Bollinger Bandlarına da yaklaştığını, üst banda yaklaştığını biliyordun. Yani sen ne yapacaksın o zaman? Tetikte bekleyeceksin. Hemen işlem açmayacaksın veya işlem açtıysan da kar realizasyonu yapmak zorunda mısın? Evet. Yapmıyorsan da diyeceksin ki ben kar realizasyonu yapmadım ama bunu bekleyeceğim, ben buna razıyım diyeceksin. Yani şuradan şöyle çizdiğimiz zaman tekrar değerli dostum, bak şuradan hemen geliyoruz. Diyoruz ki pazartesi günü 3 Şubat'mış. 215.1 noktasının altına, yani 215.1 fiyatının altına gün sonu kapanışı yapmadığı sürece senin benim için bir sıkıntı olmaması lazım. Ayrıyeten değerli dostum, bakın şimdi şurada baktığınızda şöyle görmeniz açısından söylüyorum. Yani tek yönlü incelememeniz gerektiğini söylüyorum. Şura bir olsun, şurada iki olsun. Şöyle baktığınız zaman şöyle. Değerli dostum, burada yükselen bir kama var mı? Evet, yükselen bir kama var. Yükselen kama genel itibariyle bir düşüş formasyonu mudur? Evet, düşüş formasyonudur. Ama düşecek diye bir kanun kaydı var mı? Hayır. Dediğim gibi değerlendirmek sizin elinizde. Neden ben bunu anlattım? Bir arkadaşımız DM'den Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'nın durumunu merak etmiş. Biz de dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. İnşallah fayda sağlamıştır diyelim. Değerli dostum, fayda sağlıyorsan inşallah sağlıyordursun. Öyle yorumluyorum. Kanala abone olman, takip etmen, beğenmen, yorum yapman bizim için çok değerli. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.